Ne oluyor be, bu saatte kim arıyor böyle ya? Hemen bakayım bir dakika telefona. Alo efendim, ne oldu?
<laughs> Oğlunu kaçırmayı başardım, kaçırdım oğlunu. Gel de kurtar bakalım.
Ne, oğlumu kaçırdım? Bırak lan Hades. Hades sensin değil mi lan? Sensin değil mi?
Evet benim. İşini bitireceğim şimdi, onun kafasını keseceğim. Eğer kurtarmak istiyorsan evin önündeki bir tünel var. O tünele girmen gerekiyor.
Ne tüneli ya? Nerede tünel? Tamam geliyorum, bekle lan, bitireceğim lan şimdi işini.
Gel de bitir bakalım bitirebiliyorsan. Ha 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 ha.
Geleceğim lan, bekle, kapat lan telefonu. Oğlum nerede ya? Nasıl kaçırdı lan bu benim oğlumu? İşini bitireceğim lan şimdi onu. Geldim geldim geldim. Lan Şimşek bak, sen gördün mü oğlumu?
Evet gördüm.
Lan gördüysen niye kurtarmıyorsun oğlumu? Nasıl izin verdin lan onun kaçırmasına? Söyle lan çabuk.
Nasıl izin vermeyeyim? Elinde silah falan vardı, korktum valla.
Oğlum manyak mısın ya? Manyak mısın ya? Nasıl kurtaracağım ben onu? Oha, bura ne lan böyle? Burası galiba. Oo, lan bu nasıl bir tünelmiş böyle, Allah'ını seversen ya. Arkadaşlar gireceğim buraya. Neyse bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyen varsa onlara ben yazsın. Ve arkadaşlar video geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, video beğenmeyi, like yorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi oğlumu kurtarmaya çalışacağım. O pis Hades'in işini bitireceğim. Bekle lan Hades. Tamam da açıyorum arkadaşlar, kapıyı açtık vallahi. <gasps> Harika arkadaşlar. Tam gireceğim. Bismillah, buna böyle gök kuşaklı bir yer. Eyvah, atlasam mı acaba arkadaşlar, bilmiyorum vallahi, çok tehlikeli bir yere benziyor. Ama oğlum için de atlayacağım yani. Haydi bismillah. Dur bir dakika arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Haydi bismillah. Hop tamamdır, geldik. Eyvah, burada bir kapı var. Sanırım bu kapıyı kırmam gerekiyor. Tamamdır, şu kapıyı da kıralım arkadaşlar şekilde. Tamamdır, kırdık vallahi. Şunu at buraya. Buraya bir şöyle ya. Merak etme oğlum, kurtaracağım seni, merak etme. Arkadaşlar yanımızda silah falan da yok. İnşallah başımıza bela gelmez yani. Açıkçası biraz korkuyorum. Neyse tamamdır. Burada lazer tuzakları var. Bir dakika, şuradan şöyle geçtik arkadaşlar, tamam. Şuradan da nasıl atlayacağım? Hop tamamdır, atladık arkadaşlar. Vallahi billahi atladık. Şuradan nasıl geçeyim? Şuradan da şöyle, tamamdır. Merak etme oğlum, kurtaracağım seni, merak etme. Hop şöyle şuradan şöyle, tamamdır.
Aha, baban gelene kadar öldüreceğim. İşini bitireceğim şimdi senin.
Bırak lan beni. Bırak lan, babam gelecek görürsün bak. Babam gelecek işini bitirecek seni. Bitirecek göreceksin lan. Rahat bırak lan beni. Vallahi pes et, bırak bu işi. Sen daha babamı tanımıyorsun.
Yo, gayet de iyi tanıyorum. Eren değil mi? Şimdi bitireceğim onun işini. <laughs> Beni öldürebileceğini mi sanıyor bakalım o? Gelsin de bak ona neler neler yapıyorum. <laughs>
Tamamdır, şuradan şöyle geçelim bakalım arkadaşlar. Ay bismillah, tamamdır. İnşallah oğluma bir şey yapmaz bu pislik ya. Ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Şunu şöyle atalım bakalım. Tamamdır, devam edelim bakalım. Haydi bismillah, haydi bismillah. Buralar böyle. Oha, şu odaya bakar mısınız? <gasps> Lavlar var, bir dakika, lavlara dikkat edelim arkadaşlar. Bu lavlar bayağı bir sıkıntı. Tamamdır. Şuradan şöyle burada bir sandık var. Buraya bir şöyle. Oha. Bakalım arkadaşlar bu ne böyle? Oo, süper olduk lan, astronot olduk arkadaşlar. Şu tipe bakar mısın? <laughs> Harika olduk valla. Tamam her neyse arkadaşlar. Bakalım silahları alalım bakalım. Şanslıyız valla. Şimdi silahlarımızı da aldık. Tamamdır, şöyle şöyle şöyle, tamamdır. Bundan hemen şarjörünü değişeceğim. Hop şöyle bir dakika arkadaşlar. Şu şarjörü değiştik mi? Tamamdır, harika. Şunu da şarjörünü şey hemen şekilde. Değişsene lan şarjör. Ana bu silah bozuk galiba arkadaşlar. Bunu kullanmayacağım. Sadece bunu kullanacağım. Tamamdır, burada bir kapı daha var. Bu kapıyı kırıyorum ben bunu şekilde. Tamamdır. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Oo, bu ne lan böyle? Eyvah, bana saldırıyorlar. Gelmeyin lan. Gelmeyin lan. İşinizi bitiririm lan hepinize. Hop arkadaşlar şöyle tarayalım bakalım hepsini. Bam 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 bam. Tamam arkadaşlar, öldürürüz hepsini. Geberin bakalım. Geberin bakalım. Geberin bakalım pislikler size. Geberin bakalım. Tamam arkadaşlar, cesetleri de yerde. Hepsini alacağız şimdi yani. Şöyle tarayalım bakalım hepsini. Hop tamamdır. Geber bakalım. Geber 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 geber. Hop bam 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 bam.
Hop bam. Tamam arkadaşlar, az kaldı. Şunları da öldürmemiz lazım. Şarjör bitti. <coughs> Tamamdır. Hop şöyle hop bam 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 bam. Bırakın lan oğlumu, bırakın lan oğlumu. Tamam arkadaşlar, öldüreceğim, bir dakika, yanlarına yakınlaşmam lazım. Şu cesetleri de toplayalım aynı şekilde. Tamamdır. Gelin lan buraya. Gelin lan. Hop. Hop tamamdır. Siz de ölün bakalım. Siz de ölün bakalım. Hop tamamdır, öldürdük arkadaşlar. Öldürmeye başardık vallahi billahi. Tamamdır. Hemen şöyle yukarı çıkalım bakalım. Neredesin oğlum? Merak etme, kurtaracağım seni. Arkadaşlar şurada şöyle kapı var. Bu kapıyı açalım. Oo. Bayağı güçlü kapıymış. Tamamdır, geldik. Burada bir yer var. Eyvah. Bu ne böyle, aşağıda ne var göremiyorum arkadaşlar. Şunu kırmam lazım. Ne olduğunu öğrenmem lazım. Şimdi lava falan atlamayalım yani. Tamamdır şöyle. Hop haydi bismillah. Kırık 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 kırık. Hop bam. Kırdık arkadaşlar. Aha trambolin. Hop tamamdır. Tramboline geldik arkadaşlar. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Eyvah diken. Diken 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 dikeni kurtarın bir an önce. Bu dikenler bir şey yapmıyor Allah'tan arkadaşlar. Bu fare dikeni. Şuradan da şöyle hop tamamdır. Aha yakalanmış arkadaşlar bu buraya. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Bam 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 bam. Hop tamam arkadaşlar, daha var, daha var. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Aa beni aşağı attı arkadaşlar. Beni aşağı attı. Şimdi işini bitireceğim senin, bekle. Şu şarjörü değişmem gerekiyor. Gel bakalım buraya. Bam bam bam. Hop tamamdır, geber bakalım arkadaşlar, tuzağa yakalandı bunların hepsi. Tamamdır, geldik. Bakalım kim var burada. Selamünaleyküm. Oh daha var, daha var, daha var, bir dakika. Şunu öldürmemiz lazım. Sen de bakalım, sen de bakalım. Arkadaşlar bunlar bitmiyor. Bunlar sınırsız galiba. Anlamadım vallahi hiçbir şey. Tamamdır bakalım. Aha Hades orada. Bekle Hades. Geldim. Oğlum kurtaracağım seni, merak etme. Merak etme. Hop tamamdır, geldik. Selamünaleyküm. Oğlum bırak lan çabuk. Çabuk oğlum bırak. Kafana sıkarım yemin ederim ha.
Vay, demek ki görevleri geçtin ha. Buraya gelmeyi nasıl başardın bakalım.
Babacığım yardım et, bu benim kafamı kesecek. Altıma laf falan yaptı, lütfen yardım et baba.
Tamam oğlum tamam. Sen hiç merak etme. Şimdi işini bitireceğim oğlum. Bırak lan oğlum. Bırakıyor musun yoksa kafanı sıkayım be.
Alo beyler, girişi kapatın, her yere adam yollayın, çabuk çabuk, içeri gelmeye başardı mı?
Ne oluyor lan? Ne adamı lan? Ne adamı? Eyvah! Daha gel, ne ara geldi lan bunlar? Geberin lan hepiniz, geberin lan. Ne ara geldiniz lan siz? Eyvah arkadaşlar, bunlar adamları bitmiyor. Öleceğim öleceğim. Şarjörüm bitti, şarjörüm bitti, şarjörüm bitti. Eyvah eyvah eyvah, kaç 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 kaç. Tamam arkadaşlar. Bunların işi bitirmem lazım. Manyaklar bak, bunların adamı bitmiyor arkadaşlar. Adam bitmiyor bunun. Sen de bakalım, sen de bakalım. Ana hop geber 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 geber. Tamam arkadaşlar, potansiyel bu saçta arkadaşlar. Tamamdır, öldürüp bunun işini bitirdik. Gelin lan siz de, gelin lan siz de. Anam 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 anam. Hop tamamdır. Tamam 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 tamam. Hop şöyle vuran bakalım arkadaşlar. Şarjör yine bitti. Şarjör yine bitti. Gel bakalım pislik, gel bakalım. Hop bam bam bam. Tamamdır, öldürdük arkadaşlar. Bunların işini bitirdik. Yes be. Ne oldu lan? Daha kaç tane adam çağıracaksın lan?
Oha, nasıl öldürüyorsun lan hepsini?
Öldürürüm lan, sen daha potansiyel misin? Gel bakın buraya, şimdi senin işini bitireceğim.
Dur yapma, anlaşabiliriz, yapma lütfen yapma.
Yürü git lan buradan. Yürü git lan. Bam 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 bam. Ya öyle ölürsün işte manyak seni. Tamam arkadaşlar, tamam öldürmeye başardık. Merak etme oğlum, kurtaracağım şimdi seni, merak etme. Tamam arkadaşlar, şunu alalım bakalım şöyle. Şundan da şöyle, tamamdır. Gel bakalım kucağıma. Tamamdır arkadaşlar, oğlum almaya başardım vallahi sonunda. Merak etme oğlum, kal şurada bakalım.
Babacığım sen olmasan ne yapacaktım ben?
Tamam sen benim oğlum oğlum manyak mısın? Gel bakalım şuraya. Buradan bir önce kurtulmamız lazım, yoksa başımıza bela olacak yani. Eyvah daha adam var burada. Gelin lan pislikler, gelin lan, bırakın lan bize. Tamam arkadaşlar, bunları öldürmem gerekiyor şuradan. Tamam geber bakalım, geber bakalım. Hop tamamdır.
Şöyle hop sen de bakalım, tamamdır. Hepsi öldürdük, gel bakalım oğlum, kurtulacağız buradan, kurtulacağız. Tamam arkadaşlar, buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Şu cesedi alalım bakalım, tamamdır, harika. Tamamdır, geldik geldik geldik. Hop tamamdır. Şuradan da şöyle, şuradan da şöyle, hop tamamdır. Sen kal bakalım oğlum burada. Daha adamlar var. Bunlar niye bitmiyor arkadaşlar? Bunlar kaç yerle ya? Ulan Hades ya, ulan Hades ya. Selena'yı niye çağırmadık biz? Allah aşkına ya. Tamam arkadaşlar, tamam. Öldüreceğim, merak etmeyin, merak etmeyin. Geldik, az kaldı. Kurtulacağız bu pislik yerden. Ölün bakalım, ölün bakalım. Hop bam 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 bam. Arkadaşlar ölmüyor bunlar. Bir dakika, ben şimdi bunların işini bitireceğim. Şöyle hop tamamdır. Tamamdır, ölün bakalım, tamamdır. Hepsi öldü, başardık. Gel bakalım oğlum, gel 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 gel. Arkadaşlar şöyle bir önce gidelim bakalım bu şekilde. Tamamdır oğlum, kurtaracağız, merak etme.
Babacığım çıkalım buradan, lütfen çıkalım.
Tamam oğlum, tamam tamam, çıkacağız, merak etme. Tamamdır, geliyoruz arkadaşlar, geliyoruz. Bir saniye. Aha daha var. Ulan daha kaç tane var Allah aşkına ya. Ölün bakalım, ölün bakalım. Öl bakalım, öl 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 öl. Tamam arkadaşlar, şu manyağı da öldüreceğim. <gasps> Jarjo bitti, Jarjo bitti, Jarjo bitti. Tamamdır, Jarjo da işimi başardım arkadaşlar. Bunu işi bitireceğim şimdi. Öl bakalım, sen öl bakalım, sen öl bakalım. Tamam arkadaşlar, şöyle vuralım bakalım, tarayalım hepsini. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hop tamamdır, kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk. Gel bakalım oğlum, gel bakalım. Şöyle alalım arkadaşlar oğlum kucağıma. Tamamdır, gel bakalım, korkma oğlum, korkma. Tamamdır, çıkacağız arkadaşlar. Hop tamamdır. Lan daha var mı? Daha kaç tane var? Geberin lan, geberin lan. Tamam arkadaşlar, şunları da vuralım bakalım. Tamamdır, öl bakalım. Aha şurada bir tane daha var. Gel bakalım buraya. Hop tamamdır. Tamam arkadaşlar, tamam. Şu lazerlerden kurtulalım bir dakika. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle, tamam harika arkadaşlar. Vallahi lazer prosu olduk artık ya. Allah bunu dedim vallahi ölüyordum az kalsın. Tamamdır. Gel bakalım maymun sen de. Gel bakalım. Tamamdır, harika. Süper be. Tamam. <gasps> Allah oğlum ölüyordu az kalsın. Lazeri içine koydum Allah'ın yanlışlıkla. Tamamdır. Hop lan nereye çıktım ben, bir dakika. Şuradan şöyle hop tamamdır, harika. Aha son bir kişi. Sen de bakalım, sen de bakalım. Allah şarjı bitti, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamamdır, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hop tamamdır.
Babacığım sonunda kurtulduk, yes be.
Vallahi sonunda kurtulduk oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Bir dakika.
Baba bende merdiven var, evde ben merdiven yapıyordum, hala duruyor üzerimde.
Ver bakalım, ver oğlum o zaman, ver ver. Tamamdır oğlum. Hadi bakalım çıkalım şuradan bir an önce. Hop şöyle tamamdır. Ben yol yapayım, seni almaya geleceğim, tamam mı? Hop haydi bakalım arkadaşlar. Şuradan bir an önce kurtulalım. Allah'tan merdivenimiz var. Yoksa var ya buraya teker teker kırmayla uğraşacaktık yani. Tamamdır. Ulan pis Hades ya. Ulan pis Hades ya. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyen varsa yorumlara Hades yazsın bakalım. Buraya kadar kaç kişi diyor merak ediyorum açıkçası. Hades yazanlara kalp bırakacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Tamamdır, merdiveni yaptım. Geliyorum oğlum. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım çıkıyoruz bismillah. Haydi bismillah çıkalım bakalım şöyle şekilde. Geliyorum lan, geliyorum. Hop haydi bakalım. Tamamdır, çıktık arkadaşlar. Oha bu ne lan böyle? Oo kocaman, bir dakika dur. Arkadaşlar bunu işi bitirmem lazım. Kocamanı çağırmış. Geber bakalım, geber bakalım. Ona bu ne lan? Tamam arkadaşlar, tamam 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 geberttik. Oha cesedi bile kocaman çıktı. Neyse arkadaşlar, bunu da işini bitirmeyi başardık yani. Yes be potarsı gücü.
Yes babacığım kurtulduk. Pis Hades abi, pis Hades abi ya. Of ya, işimi bitiriyordu valla.
Tamam tamam, geç bakalım şimşek bak bir yana. Bundan sonra evden dışarı çıkmak yok, tamam mı?
Baba ben zaten evdeydim. Beni evin içinden kaçırdı.
Oha, o zaman bu eve güvenli bir şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Önüne gelen herkes bu eve giriyor. Yazıklar olsun ya. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım hoşuna bir şeyler beğenmişsiniz arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video çıkıyor. Onları tıklayıp kesinlikle unutmayın bakalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Huhu, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.